Merhaba arkadaşlar. Bugün evcil hayvanımızla uçak seyahati nasıl olur ile ilgili bir video çekmeye karar verdik. Öncelikle kedi köpek fark etmez, fark etmeksizin her hayvanın bir sağlık karnesi olması gerekiyor. Bu sağlık karnesinde de dikkat edilmesi gereken nokta hayvanınızın aşılarının tam ve eksiksiz bir şekilde yapılmış olmasıdır. Sadece aşılar değil, ayrıyetten iç ve dış parazit uygulamalarında yapılmış olmasıdır. Bunun sonrasında ise benim aşı karnemde şöyle bir bölüm vardı. Veterinerim bunu onaylayıp imzaladı. Köpeğimin sağlıklı olduğuna dair. Aşılarımız tam olduktan sonra aşı karnemizle birlikte veterinerimize gidiyoruz. Köpeğimiz şu tarihte uçacaktır diyoruz ve veterinerimiz köpeğimizi muayene ettikten sonra aşılarının tam olduğunu teyit ettikten sonra bize böyle bir onay veriyor. Eğer aşı karnenizde benimki gibi böyle bir onay kutucuğu yoksa veteriner size çıktı şeklinde A dörde yazıp bu köpeğin ya da kedinin uçuş esnasında herhangi bir sağlık problemi yoktur, uçmasında herhangi bir sıkıntı yoktur diye onaylı kağıt veriyor. Bu sayede köpeğinizi uçağa bindirmenin ilk aşamasını tamamlamış oluyorsunuz. Aslında en önemli aşama bu. Sağlık karnemizi mutlaka yanımızda bulundurmamız gerekiyor. Aşılarımızın mutlaka eksiksiz olması gerekiyor. Daha öncesinde ben uçağa binerken köpeğimle birlikte kuduz aşımın tarihinin geçtiğine dair bir yanlış beyanda bulunmuşlardı ve uğraşarak bunu teyit ettirmiştim. Veterinerinizin attığı tarihlere de dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen dalgınlıkla yanlış tarihlerde atılabiliyor yapılan aşı, aşı tarihini. Sonrasında da uçak biletinizi aldığınızda çağrı merkezini ayrıyetten arayıp evcil hayvanınızın da sizinle birlikte seyahat edeceğini söylüyorsunuz. Çağrı merkezindeki çalışan insan da size şu bilgileri soruyor. Köpeğinizin cinsini kodlayın. Cinsi nedir? Kilosu nedir? Kilosunu sormasının sebebi de şudur. sekiz kilo ve daha fazla köpekler havalandırmada seyahat ediyor maalesef. Kutusuyla ve çantasıyla birlikte sekiz kilo olan köpekler ise yanınızda seyahat edebilme hakkına sahip oluyorlar. Köpeğinizin cinsinin sorulma sebebi de şudur. Eğer aynı cins iki köpek varsa siz ya da diğerinin uçağı iptal ediliyor ya da biri havalandırmaya alınıyor. Eğer uçakta kedi ya da başka bir hayvan da varsa yine sizin evcil hayvanınız bine, binemeyebiliyor. O yüzden size tavsiyem rezerv, köpeğinizin bilete ekletme rezervasyonunuzu erkenden yapmanız gerekiyor. Ben bu işlemler sırasında köpeğim sekiz kilo ve aşağısında olduğu için yetmiş T L ödemiştim. Şayet köpeğim sekiz kilo ve yukarısında olsaydı havalandırmada yüz elli T L'ye, T L'ye varan bir ücret çıkacaktı. Mutlaka dikkat edilmesi nokta köpeğinizi erkenden rezervasyon yaptırmanız. Çünkü sizden daha önce bir kedi rezervasyon yaptırmışsa sizin uçağınız iptal, iptale kadar gidebiliyor ya da köpeğiniz alınmama gibi bir soruna karşılaşabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ben daha önceden kedi yüzünden köpeğimle birlikte uçağa binememiştim. Onun videosunu da şöyle yukarıya koyacağım. Eğer merak eden olursa izler diye düşünüyorum.
Daha sonra rezervasyonumuzu da yaptıktan sonra yetkili bize bir şey daha soracak. Taşıma çantamızın boyutunu. Eskiden bu kutularla hayvanlarımızı seyahat ettirebiliyorken şimdi bu kutularla seyahat ettirmemiz de yasaklandı. Eğer böyle bir kutunuz varsa hayvanınız yine mecburen havalandırmaya alınıyor. Şu yumuşak el çantaları yani mutlaka biliyordursunuz. Ya da sırt çantaları yumuşaklardan tercih ediliyor çanta olarak. Bu kutular artık kullanılmıyor. Kutunun boyutu da soruluyor. Bunlara dikkat ettikten sonra hayvanınızı gayet seyahat ettirebiliyorsunuz. En önemli faktör hayvanınızın sağlıklı olduğunu belirtmek, teyit ettirmek ve veterinerinizin o tarihlerde uçabileceğine dair bir onay kağıdı vermesi. Mutlaka aşı karnemiz yanımızda oluyor. Ve hayvanımıza uçuştan dört beş saat önceden maalesef hiçbir şey yedirip içirmemiz, yedirip içirmememiz isteniyor. Bu kalın kalın kafesler, yani bu sert kafesler artık kullanılmıyor. Onun yerine yumuşak kafesler almamız gerekiyor, çantalar. Ve rezervasyonumuzu hemen yapmaya dikkat ediyoruz. Çünkü uçakta başka hayvan olduğu zaman sizin hayvanınız alınmayabiliyor. Yani açıklamam gerekirse kim daha önce rezervasyon yaptırdıysa onun hayvanı alınıyor uçağa. Diğerinin ya bileti iptal ediliyor ya hayvanı havalandırmaya alınıyor. E, mecbur olmadığınız sürece asla hayvanınızı havalandırmada uçurmayın derim. Çünkü hayvanlar için çok sağlıksız olduğunu biliyorum. Bunun haricinde benim deneyimlerim bunlar. Havalimanına gittiğinizde hayvanınızı bulunduğu çantadan çıkarmanız istenecek. Çantadan çıkartıp X-ray'den geçireceksiniz. Ve oradaki görevli aşı karnenizi kontrol edecek. Veteriner onayınızı kontrol edecek ve köpeğinize bilet alıp almadığınızı kontrol edecek. Bunları da yaptıktan sonra köpeğinizle birlikte huzurlu bir uçuş yapabilirsiniz.